Merhabalar. Bugün yaptığım modelleri inceleyeceğiz. Ee, böyle bir sürü modelim var. En baştan sona kadar şey yapacağım. doksanların arabasından başlayak. Bu arabayı hızlı geçeceğim çünkü YouTube on beş dakikadan fazla video çek dakikadan fazla video çekmeme izin vermiyor. Böyle bir tane araba, bunu video bakarak yapmıştım. Şöyle pavyon ışıkları var. Tamam. Alt F dört. Böyle ağaç. Herhalde ilk yaptığım. He, ilk yaptığım modellerden aynen. Hiç poligonuna falan dikkat etmişim ben. Dikkat etmemişim, bak şöyle bir dengesizlik var. Geçecek bunu. Save. A K kırk yedi yakın zamanlarda yapmıştım ama çok detaysız. Şöyle bir şey bak, namlusuna küp. Küpük, çok kübük. Şöyle bir şey. Buna da alt F dört çekek. Hızlı olmam lazım. Animasyon yakın kanalın introsu işte. Hatta yapalım. Bir dakika dur şöyle. Lan. Sıfırdan nasıl çıkıyor? Allah. Heh. Bak şöyle bir şey. Yapana kadar, şunu yapana kadar zorlandım ya. O kadar zorlandım ki anlatamam. Neyse bunu alt F dört çekek. Save. Araba bir. Yakın zamanlarda videodan izleyerek yapmıştım yine. Rendered. Böyle bir şey ya. Böyle bir şey. Tamam hadi. Tamam. Araba. Ee, he ilk yaptığım araba. Ya ilk herhalde videonu izleyerek yapmıştım. Çok eski bir şey ya. Çok da kötü ya. Eski laptopumda yapmıştım. Astronot. Ya bunu yarım bırakmıştım yakın za- He. Böyle bir şey unutmuşum ya ben. Bunu U V'sini açmıştım. Amcam boyamıştı. Böyle güzel bir şey yani. Astronot bir. Bu ne? He, yakın zamanlarda bir astronot, yani çok uzak zamanlarda astronot yapıyordum, vazgeçtim, çok kötü ya. Şuna baksanıza. Zaten referansım da kötüydü. O yüzden çevre böyle bir şey var. Ama güzel yaptım. Böyle bir şey. Hızlı hızlı geçmek zorundayım. Aa, şuna bak. Aa, ilk yaptım modeller. Ben bunu ben model tasarlama iki bin yirminin başında başladım. Çok nostaljiye açıldım lan, eskiye gittim. Ama çok yetersiz, böyle direkt koymuşum. Çok dan, yani çok dandik ev.
Bu ne lan böyle? Allah. Neyse bunu boş verin. He, ev asıl. He, o ev başka bir şeydi ya. Dosyam çok karışık. Böyle bir şey yaptım yani. Böyle bir şey yapmıştım eskiden mesela. Bak böyle bir hata var. Buralarda böyle. Burayı boyamamışım mesela böyle. Dandik kötü hatalar var ama bunları geçelim. Geçelim bunu. Evler. Evler iki. Ha. Böyle altı H. Nasıl ya? Ah, böyle bir şey yapmıştım. Aa, bu niye böyle anlamadım ki, böyle kabarcıklı. Sünger Bob'un evi. Freddy. Ya yakın zamanlarda çok yap çok yakın zamanlarda yapmıştım böyle. Five Nights at Freddy e, şey karakterlerini yapmıştım. Böyle iç bir mekan yaptım. Şuraya Purple Guy yaptım. Yani mor adam. Oha, Freddy nerede lan? Freddy yok. He, Freddy burada ya. Animasyon yapmaya çalışmıştım. Animasyon yapmaya çalışırken kötü oldu. Ee, ya bu ne kardeşim? Foxy yaptım bir tane şöyle. Şurada işte yaptığım şeyleri koydum ama animasyonu yapamadığım için, zorlandığım için yapmadım. Böyle. Gemi. Ah, bu benim bir iki, bir buçuk haftamı ne almıştı ama sonra güzel şeyler oldu. Şöyle bir şey. Oğlum ne güzel şey yapmışım lan. İşte böyle. Bunu da geçelim. Ha, ay, hayvan. Aa, böyle iki tane karakter yapmıştım. Yani hayvan tasarlamıştım. Böyle referans tabi gitti. Ama böyle. Ha bak ona hiç umut vermem. Ah. Yaptığım ilk modele geldik. Böyle şöyle bir şey yaptım. Baltaya. Ama bayrak sandılar başka kişilere gösterdiğimde. Ya biraz önceki adam görmüştük, onu aldım işte buradan. Böyle bir şey yaptım ama çok birazcık kübik mesela şuralar, şu bacak kısmı kübik, kolu kübik. Ondan sonra şarjör. İlk defa ee, ilk yaptığım modellerden bu. Böyle çok dandik. Aa, böyle bakların olduğu kötü. Ya böyle bir şey işte ya. İlk yaptığım modellerden diyelim. Aa. Aa.
Böyle bir şey yaptım. Şu ağacı yaparken o kadar zorlandım ki. Ondan sonra sağ olsun amcam yardım etti. Tabii tasarım bana amcam öğretti. Böyle şeyler. Bir referansa bakarak yapmıştım. Şeyde görmüştüm. İlk yaptığım modellerden yine. Ya çok dandik şeyler yapmış. Böyle bir şey. Bak mesela bunun poligonunu e, ayarlamamıştım ama yakın zamanda girdim mesela. Bu ne? Oh, burayı yaparken o kadar zorlanmıştım ki tarifi yok ya. Tamam, bunu da geçelim. Karakter. İlk yaptığım karakter herhalde. Videodan izleyerek yapmıştım. Boyadım hatta. Save alak. Alt F dört çekek. Kılıç. Yine boyamadığım bir şey ama şöyle videodan izleyerek yapmıştım yine. Hem high poly hem de low poly. Mük kebap. Neyse bunu da geçelim. Kitaplık. Ne? Bu da ilk baş, ilk başlarda yaptım. Böyle bir şey ya. Bazen şurada mesela boyamamışım. Altları boyamamış. Burada bazı hatalar var. Hatırlıyorum. Bunu yaparken Blender'ı bozmuştum, tamam mı? Ondan sonra bunu tekrardan en baştan başladım. Delirdim ya. M bir Garand. Yine yakın zamanlarda yapmıştım. Babam istemişti bunu yap diye. Şöyle C T R L A, C T R L ayrı ayrı parçalarda yapmıştım. Mesela bak şu kısmı kübik olmuş ve aa, hata var, bug var. Böyle bir şey. Bunu da böyle. C T R L Z. Tamam. He, mirrorlu olduğu için anladım. Böyle. Bunu da geçelim, çok fazla. Çok fazla. M iki Garand. He. Ya bak bunu yakın zamanlarda yapmıştım. Böyle. Alt H lan. He. Hepsini tek tek boyadım. Yakın zamanda amcam şey yükleyecek Unity'ye. Ona verdim, böyle A K var. Bunun şeyini şeysi modunu fazla vermişim herhalde. Böyle FAMAS, A W P, M P kırk, Kar doksan sekiz, S T G kırk dört, Sten M K iki, M G kırk iki. Bunun şu deliklerini yapmıştım. Onda hata çıktı F B K dosyasında. Böyle iki tane halli. Bunu da geçelim. M dört yüz, bir dakika. He, bu ilk yaptığım yine mod yine ilk yaptığım modellerden. Böyle mesela şu şurasını hatalı yapmışım, birazcık kötü yapmışım. Yine eski laptopta yapmıştım. Mesela bak şurayı aslında şöyle herhalde bilmiyordum o zamanlar öyle şöyle yapmayı. Neyse ben alt F dört çekeyim yine buna. Hızlı olmaya çalışıyorum, bir sürü şey var. Yine yakın zamanlarda yaptığım bir şey. Mid poly A K diye.
Şurada bir şeyler vardı. Onları yapmaya üşendim. O yüzden yapmadım. Yine mirror vakası. Ya artık birleştirmeyeceğim ya. Modelin içine oluyor ya. Neyse hadi bunu geçek. Don't save. Ördek. İlk tasarımın orta kısımlarındaydım. O zaman da yapmıştım o zamanlar. Böyle ee, bunu yaptığım şey ben U V'yi öğrenmek için yapmıştım bunu. U V de yani başka uygulamaları daha düzgün boyamak için polis kalkanı. Yine tasarımın orta kısımlarında yapmıştım. Yani tam yükselen, yükseldiğim kısımlarda. Bunun e, bir defa yaptım, çok fazla hatası vardı. Tamam, o kadar fazla hatası vardı ki geri sildim zaten. Tekrardan yaptım bildiğim. Porsche yine yakın zamanlarda videodan izleyerek yaptım. Böyle böyle. Ondan sonra çok on dakikayı geçti ya şu an. Robot yapmıştım. Şunu kapatak. Böyle boyayamadım ama. Bak şurayı yaparken o kadar karışmış, o kadar anlayamamıştım ki anlatamam ya. Bunu da alt F dört çekek. Savaş uçakları. Böyle bombardıman bir şey yapacaktım. Böyle bombardıman şey yaptım. Yine ilk zamanlarım, yani laptop kullandığım zamanlar. Şu an şu an kasalı kullanıyorum. Böyle bir şey. Bunu da geç. Aa bak buraya boyamamışım mesela, bazı hatalar var. Belki onu bilerek yapmışımdır. Silahlar. <laughs> Ha aynı ya. Solucan. Bunu şey amcamın arkadaşı istemişti bir tane oyun için. O yüzden yaptım. Böyle bir canavar, solucan gibi. Böyle değişik. Yüzü canavar gibi. Aa bu bunu yarı kal yarıda kalmıştı yine tasarımın ortalamasında. Amcam bir tane bir şey yapmıştı. Ondan referans kullanarak boyamamıştım. Böyle adamlar e, işte savaşma şeyi olacak, böyle toplar aldım. Bak burada yarı kaldı, yarıda kaldı mesela. Şunları tek tek seçeceğim. O kadar fazla poligon var ki bakak şuradan kaç poligon. Text info. Heh. Ya yanlış şey yaptım. Ee, nerede nerede nerede? Heh, statistik. sekiz yüz otuz yedi bin sekiz yüz altmış üç poligon. Yani poligon da şey yani şu yüzeylerden. Bilin şu yüzeylerden o kadar fazla var ki kasıyor artık. Kaldırmıyor bilgisayar.
Don't save. Geç. Surblend. Hı. Susturucu yine ilk yaptığım modellerden. Ha bak şurayı yaparken zorlanmıştım. O kadar zorlanmıştım ki. Ya pek zorlanmamıştım. Doğru düzgün hatırlamıyorum. Ha bak. Böyle kötü bir hatası var. Bak şurayı doğru düzgün yerleştirememişim. Ama yani neredeyse ilk yaptığım yaptıklarımda şef tasarımın orta kısımlarında yani bir yıl oldu. İşte iki bin yirminin ortasında şöyle. Gülünçü. Sizi yemek için, kesmek için. Böyle bir dayı amca. Tabanca. Bunu da ilk yaptığım modellerden. Böyle. Dandik. Bir şey işte. Bak şurası birleşik değil. Burayı nasıl yapacağımı bilmiyordum. Burada herhalde ilk bevel'ı öğrendiğim zamanlar herhalde. Büyük ihtimalle öyledir. Onu da hatalı yapmış zaten. Tabanca Thompson. Bunu amcam Mersin'e bir yer tatile gitmişti herhalde. O zaman yapmıştım ama o kadar zorlanmıştım ki. Herhalde yine mi laptopta, yine laptopta mı ne yaptım? O kadar bug çıkmıştı. Bak bunun gibi şeyler çıkmıştı. Bak şöyle silebilirdim. Ama böyle kalmıştı. Hatta bunu bak yukarı çıkartak. Dirit dirit. Böyle. O kadar dandik ama yani eski, yine eski. Ne? Uçak. Bu ne, yine aynı şey değil mi? Ha bak bunu yakın zamanlarda yapmıştım. Ya yakın zamanlar değil ya. iki bin yirminin Ağustos'u mu ne? Öyle bir şey yani. Eylül de olabilir, Ekim de olabilir, bilmiyorum ama. Böyle bir şey yine bunu videodan izleyerek yaptım. Uzi. Daha dün başladım buna. Böyle bitmedi daha. Referansım da şu şöyle. Ve videomuzun sonuna geldik. Yani bir yıldır yaptığım modeller. Hadi bay bay, iyi günler.